Sevgili dostlar, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Evet, Türkiye yeni bunalımlı bir gündemin içerisine bir kez daha çekildi veya düşürüldü. Artık günlerce bu yeni gündem tartışılacak ve etkileri neler olacak? Hangi değişikliklere sebebiyet verecek? Tabii ortaya çıkacak neticelerini de hep birlikte gözleyeceğiz. Fakat ülkemiz böyle tam dünyada oyun kuruyor, oyun kurucu, işte önemli noktalarda derken yeniden bunalımların içerisine çekilebiliyor. Yaklaşık 2010 yılından itibaren de aslında genel manada gündemimiz ne hazin ve ne üzüntü vericidir ki hep bu halde. Fakat buna dikkat edin, dışarıdakiler değil, içeridekiler sebebiyet veriyor. Yani her zaman söylüyoruz, içeride karar alıcılar kim olursa olsun, iş yapanlar bu memleket adına önce memleketini düşünmeli ve bazı noktalarda siyasi tavırların dışarısında bakabilmeli hadiselere. Evet, bir ceza kesildi. Hani cezai müeyyide varsa bundan kimse müstahni olamaz, uzak duramaz, mutlaka cezası kesilir. Fakat şu cezayı, yani işte İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu'na verilen cezayı, o sözünü söylediğini alsanız ve Türkiye'de anket yaptırsanız, bu sözden böyle bir ceza verileceğini binde bir kişi ya söyler ya söylemez. Bunu sorduğunuzda bunu anlayabilirsiniz. Yani cezaları görüyoruz, cezaları. <laughs> Geçen gün okuyorum, işte bir kadın kocasını öldürmüş, katletmiş, 3 yıl sonra çıkmış. Şimdi ikinci kocasını öldürmüş. Bu defa da işte kim kimi tahrik etti bilinmediği için 24 sene verilmiş. Herhalde 12 sene sonra çıkar yatınca. Anlayabiliyorsunuz. Oysa Yüksek Seçim Kurulu üyelerine, yani bugün işte ahmak dediği için, böyle bir ifadede bulunduğu için tam 2 sene 7 ay 15 gün ceza veriliyor. Siyasi haklardan mahrum ediliyor. Yani düşünün, şimdi bu şekilde birine hakaret etti diye ceza kesilse, inanın söylüyorum sevgili dostlar, Türkiye'de seçime girecek insan bulamazsınız. Yani <laughs> seçimi bile siyasi yasaklı haline getiriliyorsa bununla ne yaparsınız? Türkiye'de seçime girebilecek insan bulamazsınız. Bu kadar net, bu kadar açık.
Biz hadiseyi biraz daha değerlendirelim. Hani neden yapıyor, kim yapıyor, maksat ne, gaye ne, kime yaradı, kime yaramadı. Şimdi bunlar hadisenin bizi neye getirir? Maksadına getirmeye başlar. Kim bundan istifade edecek? Şimdi parti içi muhalefetler var, parti dışı muhalefetler var. CHP son yıllarda parti içi muhalefetin bir oyuncağı haline gelmiş bulunuyor. Ama burada CHP'ye rol biçenler dışarıdan. Mesela Sayın Deniz Baykal'ın nasıl gittiğini ve Kemal Bey'in nasıl partinin başına geldiğini düşündüğümüzde oyunun figüranları belli. Belli. Bunu hepimiz bugün biliyoruz gayet net bir biçimde. Peki bugün bundan Ekrem İmamoğlu mu istifade ediyor yoksa Kemal Kılıçdaroğlu mu? Evet, şu hadise ne olursa olsun Kemal Kılıçdaroğlu'nun neredeyse adaylığını bitirmiş vaziyette. Nasıl bir tavır alacaklar? Ne yapacaklar? Onu bilemiyoruz bunu değiştirmek için. Ama hadise Kemal Kılıçdaroğlu'nun tam artık aday oldu, aday oluyor, kesin, parti kenetlenmişken, onu getirecekken bir anda en büyük darbeyi Kemal Kılıçdaroğlu'na vuruyor. Yani burada bir dışarıdaki parmak işte Kemal Kılıçdaroğlu'nu belki uyardılar, ikaz ettiler, dinlemedi. Bilemiyorum bunu ama onun yolunu bir noktada kesmiş oluyor. Peki Meral Akşener Kılıçdaroğlu'nu destekliyor muydu? Hayır, desteklemiyordu. İstemiyordu ve bunu gerek parti içinde bir kısım adamlarının söylemleriyle, gerek zaman zaman kendisinin ifadesiyle ortaya koyuyordu. Peki ceza verildiği gün ne oldu? Ceza verildiği gün Meral Akşener'le Ekrem İmamoğlu gülücükler saçarak, muhabbet içerisinde sarılarak poz verdiler. Yani memnun musunuz, üzgün müsünüz? Hadiseye ve pozlara bakanlar o çok memnun diyorlar. Evet, memnunlar. Neden? Çünkü bu Kemal Kılıçdaroğlu'nun yolunu kesiyor. Ekrem İmamoğlu'na yol açıyor. Bunu isteyen kim? Meral Akşener başta. Ve bunu da görebiliyoruz. Demek ki önce parti içinde altılı masa içerisinde bir oyun oynanıyor. Birisi bir kurgu yaptı ve bu kurguyu ortaya koyuyor. Peki dışarıda bu sadece tek yönlü bir şey değil. Bu iki yönlü. Dışarıda da Recep Tayyip Erdoğan Bey'e bir darbe bu. Bu çok önemli sevgili dostlar. Yani bunun iyi değerlendirilmesi lazım.
AK Parti'ye, yani Sayın Cumhurbaşkanımızın işte mensup olduğu partiye bu oyunun birinci perdesi oynandı. Bunu gözden kaçırmayalım. Neydi birinci perde? İstanbul seçimlerinin iptaliydi. Bakın ona bu iptal edilmesi için gerek Yüksek Seçim Kurulu ki zaten oradan kaynaklandı, gerekse güya AK Parti'yi destekleyen bazı gazeteler, bazı yazarlar o seçim iptal edilsin diye yaygara kopardılar. Ve ne oldu? Seçim iptal edildi. İptal edildikten sonra <laughs> bu defa 10 katı, 100 katı neredeyse fazla oy alarak oraya gelmiş oldu. 800 binken 500 bini, 800 bini bulan oya yükseldi. Düşünün fark. Yani moraller bir tarafın tamamen artık tavan yaparken bir tarafın morallerini sıfıra düşürdü. Gelecek seçimlerin artık tamamen kazanılabileceği gibi bir algıyı meydana getirdi. Şimdi dikkat edin. Burada aklı selim olan kişiler o seçimin iptal edilmesini istemiyordu. Fakat oy çalındı bilmem ne, büyük yaygara içerisinde böyle bir noktaya getirdiler <laughs> ve bir anlamda AK Parti'yi bitirdiler. Yani İstanbul seçimi için söylüyorum. Peki bugün şimdi ikinci perde oynanıyor. Dikkat edin. Herkes dahil, yani özellikle AK Parti'ye karşı olanlar, dışarısı içerisi. Bunu kime yamayacak? Bu cezayı? Evet, yargıya yamamayacak. Yargıya laf söylemeyecek. Yargıya bir şey demeyecek. İşin temeline Sayın Cumhurbaşkanımızı yerleştirecekler ve o müdahale etti diyecekler. Buyurun işte Kemal Kılıçdaroğlu'nun sözü. Beraat dışındaki her karar sarayın talimatıyla alınmış olacaktır. Yani bunu ne zaman atıyor? Bunu o karar yayınlanmadan önce atıyor. Buna beraat çıkar. Yani bunun şeyi beraattir. Evet, bana da sorsanız beraattir. Bu böyledir. Ama burada cezayı kesen varsa bunu savcılara yüklemiyor. Bunu hakimlere yüklemiyor. Kime yüklüyor? Cumhurbaşkanına yüklüyor. Her karar onun. Böylece işte kendilerini ne yapılmış gösterecekler? Mağdur edilmiş gösterecekler. Kemal Bey herhalde bu tweet'i atarken kendisine de bir oyun oynandığının farkında değildi. Farkında değildi. Kendisine de bir <laughs> rol biçildiğinin farkında değildi. Böyle de bir şey attı. Ama bu bir gerçek. Şu anda herkes ne yapıyor? Sayın Cumhurbaşkanı'na saldırıya geçiyor. Onu suçluyor, onu suçlayacak. Öyleyse şimdi burada şunun iyi düşünülmesi lazım.
Yani kim verdi bu kararı? İstanbul Anadolu 7. Asliye Ceza Mahkemesi. Sorarlar arkadaşlar. Yani tam 3,5 sene. Bunun için yani bir hakaret, bir söz, bir kelime 3,5 sene mi beklenir? Allah için. 3,5 sene. Tam da böyle seçime girileceği, seçim arefesi, seçimin son startının verildiği zaman mı ortaya çıkar, karar verilir? 3,5 sene, eğer bu dava 3,5 sene sürecekse demek ki Türkiye'de 35 sene sürer her dava. Her dava 35 sene sürer. Ben de veriyorum, bana en ağır hakaretler, küfürler yapılıyor. Bazen veriyorum, katlanamıyorsun ona. Veriyorum, <laughs> vallahi 3 ay sonra kovuşturmaya gerek yok diye geliyor. Yani şimdi şuna bakınca 30 sene yemesi lazım. 30 sene yemesi lazım cezayı. O hakaretle bu hakaret. Gösterip birinin önüne koyacaksın. Hangisi hakaret? Ama bana gelen, ben biliyorum, önüme geliyor. <laughs> Diyor ki yani hür düşünce, düşünce özgürlüğü. Hadi buyur, en büyük hakareti yahut da bulunamamıştır. Öyle ya, Twitter'da adresi ortaya çıkarılamaz. Basit bir cevap ve gidiyor. Oysa bunun %1'i olan bir şeye tam böyle zamanlamaya dikkat. Ortada cezai bir müeyyide olacak bir hareket mi var? Dikkat. Bütün bunlara dikkat edelim. Onun için burada demek ki bu karar vericiler iyi incelenmesi lazım. Mesela orada görevden alınanlar oldu mu? Bir takım değişiklikler oldu mu? Bunları kim yapıyor, kim yaptırıyor? Ben burada Sayın Cumhurbaşkanımızın zerre dahlinin olacağını düşünmüyorum. Ama onun adına birilerinin hareket edeceğini düşünebiliyorum. Ondan gözüküp hareket edebileceğini onlar da iyi biliyorlar ki burada yıpranacak olan Sayın Cumhurbaşkanımızdır. Şimdi hani FETÖ'yü hep konuşuyoruz, anlatıyoruz, söylüyoruz, usullerine değiniyoruz. Nasıl böyle kendilerini gizlediklerini, takiye yaptıklarını biliyoruz. Her yerdeler mi? Burada dışarısı oyunu içeridekiler eliyle oynuyor. Kendi oynamıyor, kendi bu ülkeye girmiyor. Ama kendinin uzantıları birileri vasıtasıyla bu oyunu oynuyor. Bu oyunu ortaya çıkarmadıkça benim adamım deme. Herkesten şüphelen. Kim yapıyor, niçin yapıyor, neden yaptırıyor? Herkesten şüpheleneceksin ki Sana oyun oynayamayacaklar. Eğer bunun farkına varamazsak Türkiye'ye çok büyük oyun oynarlar sevgili dostlar. Bunları bilelim. Ha, bazıları Sayın Cumhurbaşkanı'nı da kahraman yaptılar. O da o zaman geldi. Bu da böyle aynı oyun. Hayır, ikisi aynı değil. Şunu bilelim. Mevcut bir hükümeti yıkan postmodern bir darbe vardı. Menderes'i asmak oyun değildi. Özal'a darbe yapmak oyun değildi. Bir takım şeyler değildi. Evet, bazıları darbe, postmodern darbe bir hükümeti yıktı. Erbakan hükümetine güle güle dedi. Oysa bugün Tayyip Bey'in karşısındakiler Erbakan'a metiye düzüyorlar. Dikkat edin, Erbakan'a metiyeler düzüyorlar. Bütün düşmanlıkları Tayyip Bey'e. Eğer aynı oyunsa o zaman buna da karşı çıkın. Buna da karşı çıkın. Kim yapıyor deyin. Orada çok memnunlardı. Tayyip Bey'in ben neden yasağının kaldırıldığını, neden getirildiğini daha önce konuşmuştum. Videolarımda da anlatmıştım. Orası çok mühim. Zira Tayyip Bey seçim olduğunda yasaklıydı. Seçilmemişti de. Ama askerin istenmediği bir sistem vardı ve Tayyip Bey'in hükümete geçmesi isteniyordu. Çünkü o dönemde darbecilerle mücadeleyi başka biri yapamazdı. Yapamazdı. Evet, burada da dışarının etkisi vardı. Onu yok demiyorum. Ama onların adamı olarak gelmedi. Onların istemediği fakat buna karşılık başka türlü de başaramayacakları dirayetli bir kişi olarak görüp onu oraya getirdiler. Yoksa FETÖ Tayyip Bey'e neden düşman olsundu? Düşman olmazdı ama dikkat ederseniz hiçbir zaman dost olmadı. Hadiseleri, bazı hadiseleri siyasetin dışında sağduyu ile ve her yönüyle değerlendirmek lazım sevgili dostlar. Ben bu hadisenin Türkiye'yi gerçek manada yıpratacağını düşünüyorum. Çünkü bir yerde birilerinin eli varsa, bir yerde plan varsa, proje varsa, oyun varsa o sizin lehinize değildir. Bunun çok iyi değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Hafife alınmaması gerektiğini düşünüyorum. Bizim adamlarımız yaptı yahut da bizim düşmanımız zarar gördü diye asla düşünmemek lazım. Adalet, adalet, adalettir. Adalet kime ister zarar ister fayda. Adaleti herkesin savunması lazımdır. Rasti rusti, güç adalettedir. Doğruluk, istikamet adalettedir. Selamet adalettedir. Böyle düşünelim sevgili dostlar. Hepinize muhabbetlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.